Merhaba arkadaşlar, ben Umut. Bugün sizlerle online kafa topu oynuyoruz arkadaşlar. Ee, online yani sezonda ee, online oynayacağım şu anda. Ee, oyun hakkında bilgi vermek gerekirse eğer e, bir milyon indirme e, kapasitesi var oyunun. Tercih edilen bir oyun arkadaşlar. Ee, sizin de oynamanızı tavsiye ederim. Ee, başlayalım. dört yıldız almış Android'de. Yorumlar, e, oyun hakkındaki yorumlar müthiş. Kötü yorum yazan fazla kişi yok. Oyun çok sarıyor. Eğer vakit geçirmek, zaman harcamak istiyorsanız bu oyunu oynarsınız. Tatilde yaklaşıyor arkadaşlar. Tatilde bu oyunu oynamanızı tavsiye ederim. Zaman geçirmek için. Her neyse, rakibimizi arayalım. Ben de daha e, kaç gün oldu ya? Bir hafta olmuştur oynayalı. Fazla değil. Bu aralar fazla oynayamadım. Sorun olmaz. Hemen başlayalım arkadaşlar. dokuz bin liralık Süper Yıldız Ligi'nde oynuyorum. Diğerlerine internet hızım yetmiyor ne yazık ki. İlk golümü attım. Basit oldu. Dracula karakterim. Ya Dracula'ya benzediği için öyle diyorum. Adam da Dracula almış sanırım. Ya benim adım da tabii. otuz bin altınlık karakter almış. Benim seyircilerim müthiş, beş bin yok beş tane şey var işte. Aynen beş tane seyirci var. Şimdiden dört sıfır yaptım. Bu salağa çok pis koydum. <laughs> Ezik harbiden ya. Adamla hemen çok şanslısın. Yapışıyor. Siktir oradan pezemek. <laughs> Bu rakip kolay oldu ya. Bu arada herkesin e, kandili mübarek olsun arkadaşlar. Unutmadan söyleyeyim. Yoksa oyuna dalıp gidiyorum. E, bu videoda iyi bir para kasmayı planlıyorum. E, bundan sonraki videom ne olabilir? Evil Bane, yani Kuzgunların Yükselişi diye bir oyun var arkadaşlar. Ee, çok güzel bir oyun. Ee, animasyonlu. Ee, o videoyu çeke, yani o oyunun videosunu çekebiliriz arkadaşlar. Buna özel güç gerekmeyecek bu adama. Rahat yendik zaten. Yalnız şöyle bir durum var. Bu hafta sonu gelmişken, fırsatı bulmuşken video atayım. Yoksa diğer türlü atamayacağım. Meşgul olacağım. Ee, videoları beğenin. Uğraşıyorum, bayağı uğraşıyorum video çekmek için zaten. Kafayı yiyorum. Ah, adamla yaklaşacak bana neredeyse zaten. Hemen atalım.
Ee, oyunlara bakıyorum, e, oyunların derecesine ya da e, indirme potansiyeline vesaire. Bu aralar Clash of Clans önde gidiyor. Ee, ilklerde yani sıralaması yükseklerde. Oyuncu kitlesi olsun vesaire. Ee, oyun tavsiye etmemi isterseniz Clash of Clans'ı tavsiye ederim. Ee, onda ne sıkıntısı var? Ee, duvarlar. <laughs> Duvarların maliyeti çok yüksek onda da. Her neyse, Clash of Clans videosunu sonradan size açıklarız, video çekeriz, sıkıntı olmaz da. Zaten oyunum silindi onda. <laughs> Üzüldüm, o yüzden bahsediyorum. Ee, bunu bir önceki videomda açıklamıştım zaten niye silindiğini. Her neyse. Ee, bundan önce de Assassin's Creed'i çekmiştim arkadaşlar. Assassin's Creed'de de bölüm ikiyi yapacağım. Sıkıntı olmayacak onda. Ee, sürede bitmedi. Adam iki saattir koyuyorum. Sohbet ederken ne olmuyor, konsantre olamıyorum. Her neyse, sıkıntı olmaz. Reklamlar çok çıkıyor. Maçtan sonra reklamlar. Ama olsun, adamlar parasını kazansın. Ee, başka size ne söyleyebilirim? Kazandıkça bir dakika bakalım. Efsanede oynayabileceğiz mi? İnternet hızım en son yetmiyordu. Hala bağlantı hızım güçlü değil. Wi-Fi'den gireriz bunu ama Wi-Fi'den giremiyorum. Girmek istemiyorum. Mobil birdeyim. Giriyorum. Bunu değil ya. Evet, rakibim yine kolay. iPad'den giriyor. iPhone'dan. Aa, ciğerim yandı. otuz dokuz kırk. Şimdi dört tane seyircim oldu. Daha demin beşti. İçeriden çıkarmadım daha demin golü. İçeriden. Aa. Aa, İbneye bak. Gitti klon kaleciyi koydu ya. İt herif. Webtek, web, web teknolojide bu arada reklamını yapmışlar. <laughs> Ay, uykum geldi. Bu adamı da gömeyim, ondan sonra videoyu kapatırız arkadaşlar. Güzel bir kapanış olur. Hemen şöyle bir bir tane daha gol attım. dört bir. Daha demin kaça kaç yendim? on beşe kaçtı? beş miydi neydi? Açık ara fark. Yutkunamıyorum. <laughs> Yutkunmaya çalıştım, yutkunamadım, dur. Hop.
Şimdi on ikinci sınıfların sınavları bitti. Okula gelmiyorlar. Ne güzel, kafaları rahat amına koyayım. altı üç. Sıkıntı olmaz. Bu tip çok güzel ya. Aman tanrım dermiş gibi. Bunu da attım. Bunu da atacağım. Atacağım. Hop. Atıyorum. on saniyem kaldı. Attım. Giriş kağıt lanet olsun. Şu özel şutu çekeyim siz varken ya. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Atacak. Of, işte bu. Bunu karşılık vermem lazım. Ben de attım. Atacağım. Attım, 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 attım. Ne oldu lan? He? Mamut artini alırım adamı. Buna çok pis sinirlendim. Farkı döşemek istiyorum diyecektim. Göt etti beni. Birader sen hayırdır? Sı ne biçim isim lan o? Oyunda yeni güncelleme gelecekmiş arkadaşlar. Bu oyunun en önemli güncellemesi diyebilirim size. Ee, ne ya? Tribün değiştirebilme, kara, e, e, oyundaki isminizi değiştirebilme. Ee, daha ne vardı lan? Hediye çarkıları vesaire. Onun gibi şeyler, günlük görevler yok, tövbe. Ve maç biter. Yine reklamlar. Kredi çekmek istiyorsanız Akbank. <laughs> Neyse arkadaşlar, güzel bir video oldu. Fazla dakikam almadı zaten. Kaç dakikam aldı? Bakamıyorum. Olsun. Saat on iki. Gece yayını. <laughs> Ee, heh, dur. Önce şu güncellemeyi göstereyim arkadaşlar size. sekiz saat mi? Ne diyor burada? Sürpriz çanta varmış. Oyuncularınız yoğun seyir doğrultusunda kullanıcı adı değiştirme hakkı de e, kişileştirilebilir tribün ve taraftarlar. Daha heyecanlı ve daha çekişmeli maçlar sunacak Hedef beş turnuva modu gibi yenilikler bizi bekliyor arkadaşlar. Bunu da göstermiş oldum. Ee, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, beğendiyseniz beğendi, beğenmediyseniz beğenme tuşuna e, butonuna basınız. Kendinize çok çok iyi bakınız. Hoşça kalın.